Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Deniz King ve Ahmet var. Ahmet. Ahmet King. <laughs> Arkadaşlar Ahmet challenge'ımızı belirleyecek. Ahmet. Hangisiyle oynayayım? Hiper mi? Pipet. Ha ha. Spike'ıma ulti attılar. Hmm. Ben mi? Aslında Piper'la iyi oynuyorum kanka. Piper'la iyi oynuyorum ama telefonda. Kanka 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 ne oldu? Heh. Uy. Run. Kanka bir dakika. Bir dakika. Şeyi durdurdum. Bir dakika. Hayır. Kanka yeniden yükle dedi. Hayır, videoyu durdurmadım kanka. Abi Ozan gelmiş. He bak. Aa, Bulla Pehlivan'a saldırdı. Bir şey söyleyeceğim. Aslında kanka o Ozan değildi. Soru işaretiydi. Ben burada herkesin adını değiştirebiliyorum. Bak seninkini de değiştireyim, bekle. Bak. Tamam seninkini. Hı. Ne bileyim ben, kızlardan biriydi.
Kanka hangi karakteri seçeyim? Pipetle iyi mi oynuyorum? Ah, sakın hazır basma. Tara mı? Hemen Tara'yı seçiyorum. Hele şükür ya. Aslında ben Tara'yla iyi oynayamıyorum. Yıldız gücü güzel sadece. Aksesuarı da. Asya mı? <laughs> O senin hesabın. <laughs> Kanka adını değiştir istersen. Nasıl? Tamam bekle, şu maçtan sonra değiştiririm. Allah geliyor. <gasps> Hareket edemiyorum. Abi bana desene Jackie al diye. <gasps> Kanka bekle, senin adını değiştireyim. Biliyorum. Adını değiştiriyorum bekle. <laughs> Ahmet Aydın dedim. Kanka hangi? Lütfen Jackie'de, lütfen Jackie'de. Rosa. Hemen değiştiriyorum. Ben görüntümü kapatacağım. Eğer kızsa görüntümü paylaşır falan. Ama neyse boş ver. Abi ya erkekse? Gonca Hoca çıkıyormuş bir de. Ben girdim maça. Nem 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 nem. A gift from Zoom mu? Nereye basacaksın? Nereye basacaksın kanka?
Yani çarpıya mı basayım Lovit'e mi? Abi önümü göremiyorum, çabuk söyle. He. Lovit'e basar. Deniz oyna! Abi Deniz mi? Bot mu anlayamadım. Herkesi vuruyor lan. Abi çok iyi oynuyor. Bu Deniz değil kanka. Kanka bu Deniz değil, bottur kesin. <laughs> Abi baksana pro oynuyor. Nem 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 nem. Ultim nerede? Ulti kullan. Kaç. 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 Ulti kullan. Ne? Ya soru işareti kimsin söyle. Kim yazmış? Abi bu kim ya? Nasıl çıkartılıyor? Bekle. Sesini açıyorum. Kanka nasıl atılıyor? E kanka kendisi çıkıyor galiba ya, atılmıyor. Çıkartamıyorum ki. O sıkıntı. Ne demiş? Deniz. Video kesilmemiş. Bak video şurada. Hazır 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 hazır. Brawl Stars'ta basıldık.
Kanka hatta ben direkt kanalımın linkini atayım. Benim adımı biliyor musun? Oğlum tabii. Altımızda Kerem Ahmet Deniz yazıyor. E biliyorum kanka, buraya da Ahmet dedi. Abi bak kız mı erkek mi anlayamadım. Erkek olsa söylerdi ya. Ben buldum kim olduğunu. Evet. Kanka ne bileyim ya. Öylesine kafadan attım. Acaba adı Asya mı diye. Bence kanka değil. Asya böyle direkt itiraf etmezdi. Kanka bu video direkt Brawl Stars'tan çıktı. Bekle bekle, anlarım öyle. Hayır demedi ki. He, Asya'ya hayır dedi. Abi ne diyor bu ya? Abi bir şey söyleyeceğim. Bu Brawl Stars videosu değil. Direkt artık <laughs> yazışma videosu. Kanka hangi savaşçıyı seçeyim? Poco. Tisolo. Ha. Hazır. Bekle bekle. Biri mesaj attı ama şimdi ona bakarsam video kapanır. Bence direkt bakmayayım ona. Videoyu 15 dakikalık yapacağım kanka. Galiba yüklemek bir 2 dakika falan sürer. Deniz hazır. Ha ha ha, Zoom kardeşliği mi? Bu erkek kesin. Bu kesin erkek. Mustafa. <laughs> Zoom kardeşliğine. Bak Mustafa dedim ayrıldı. Cidden Mustafa. Hadi hazır verin. Tam tam hazır verin. Video geçiyor. Videoyu 15 dakikasında bitireceğim. Evet.
Var. İskoronat. <laughs> Kanka benim diğer hesabım var. Benim bir de Pro Baby diye bir tane hesabım var. Onun adını değiştireceğim kanka. Onun adına Türk Girl yapacağım. Bilmiyorum. İsimsiz bildiniz. İsmimi bildiniz abi. <laughs> Mustafa'ymış. Birinci mi olduk biz? Hareket edemiyorum. İsmini bildik mi Mustafa? Abi hareket edemiyorum, vuramıyorum da garip bir şey oldu. Hadi be Deniz. Aga be demiş. Aynen. Bekleyin. Hangi karakteri seçeyim kanka? Yeah! Videonun başından beri Jack'i istiyordum. Ne demiş? <laughs> Evet. Hadi. Ayrılmış, yine adını değiştirecek bak kesin. Aa, 15 dakika olmuş. Beyler, bu maçtan sonra bitiririm ben galiba videoyu. Direkt kanalıma linkini atayım. Kanka ben yani gerçek kanalımda Vay Deniz. Abi ben gerçek kanalımda bu videoyu yayınlamayacağım. Kendim yeni kanal açacağım kanka. Tamam kanka, 0 abone olabilir.
Oğlum eski kanalımda video yoktu, video yoktu. Benim 3 kanalım vardı. Bir tane ilk çektiğim bak. Benim <laughs> 3 kanalım vardı. Bir tanesi yeni açtığım. Diğeri bir ay önce açtım. Diğeri de 2 yıl önce açtım kanka. 2 yıl öncekinin linkini atmayacağım. Tamam kanka. Deniz biliyor çünkü çok cringe videolarım vardı. <laughs> Serviste zorla izletmişti bana. Tabii ki. Arkadaşlar bu arada siz de Ahmet ve Deniz'in gelmesini istiyorsanız ya da başka kişilerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorum bırakın. Abone olun ve like atın. Ahmet abone olsunlar mı? Deniz like atsınlar mı? Ahmet seni görüşmeden çıkartıyorum. Ve arkadaşlar bu kadardı videomuz ve görüşürüz.